Bugün yine yeni bir kitapla karşınızdayım. Kitap e, Akşemseddin Hazretleri'ni anlatıyor. İki cilt. Bu birinci cildi. Bu da ikinci cilt. Kitabı İbrahim Kesgin Bey yazıyor. bin dokuz yüz altmış dört Bolu e, Göynük doğumlu e, ve iki ciltlik Akşemseddin Hazretleri'nin e, hayatını anlatan güzel bir kitap yazmış. E, birazdan kendisiyle de hem Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinde kitap ile ilgili bilgiler alacağız. Ancak ben hemen süratle e, bulunduğumuz ilçe Göynük. Göynük, e, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan bir konu. E, burada diyor ki Evliya Çelebi, e, nasihatçı, olgun, sultan, hakikati söyleyen e, Akşemseddin Hazretleri diye Evliya Çelebi'de bahsediyor. E, Gazi Süleyman Paşa anlatıyor. Hemen sağımızda Gazi Süleyman Paşa Camii var. Gazi Süleyman Paşa e, Orhan Gazi'nin büyük oğlu. E, dolayısıyla bin üç yüz yirmi dört bin üç yüz altmış iki yıllar arasında yaşamış. E, Süleyman Paşa adıyla cami ve biraz arkamızda bir hamam var. O hamam yapılmış. Hamam o dönem hem kadınlar hem erkekler bölümüyle iki bölüm halinde yapılmış. Ee, yine Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış dörtte de kendisine arkamızda gözüken türbeyi yapmış. Ee, yine e, işte Bayrami ve Melamiye tarikatı hocası Ömer Sikkin Hazretleri var yukarıda. Türbesi var. Debade'de türbesi var. Şeyh Hüsnü Efendi türbesi var. Hayli yoğun bir yer. bin üç yüz seksen dokuz ve bin dört yüz elli dokuz yıllar arasında yaşayan Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in hocası hem de İstanbul Fethi'nin mimarlarından birisi. Manevi Fatih olarak anlıyor Akşemseddin Hazretleri. Ee, soyu da Şihabettin Sühreverdi'nin soyuna dayanıyor. Ee, Sühreverdi Hazretleri'nin e, daha önce bir kitabını yayınlamıştık. Siyasetname dalında. Avarifül Mearif. Önceki videolarımızda var. Ee, Yine Akşemseddin Hazretleri'nin önemli tarafı o dönemde ilk defa bakteri mikrobu e, ortaya koyan bir tıp e, alimi, doktoru diyebiliriz. Ama bunun yanında <coughs> e, ruhi açıdan da büyük bir tıp e, alimiymiş kendisi. Bu tür tedavileri var. Bitkiler ve eczacılıkta oldukça uzmanmış. E, Fatih'ten, İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'ten izin istiyor. E, Göynük'e geliyor. Burada kendisine bir değirmen ve bir mekan yaptırıp çocuklarıyla onların eğitimiyle ilgileniyor. Hayatının geri kalan kısmını burada sürdürüyor. Oradan önce de hayli böyle e, seyri sülüğünde Şam'da e, doğup Şam'dan Çorum'a geliyor, İskilip'e geliyor. Ama en son bu güzel e, Göynük'ün e, vadisindeki güzel evlerin içerisindeki güzel insanların olduğu bu ilçeyi seçiyor. E, burası çok güzel bir ilçe, sakin, ortasından da bir su akıyor. E, yine e, birazdan e, İbrahim Bey anlatacak. Burada Akşemseddin Hazretleri ve dostları sizi Göynük'e çağırıyor diye e, yazmıştı birinci ciltte. İkinci ciltten de Akşemseddin'in ilahi aşk yoluydu. E, ben uzun süredir gelip gidiyorum. Evet, bu sizi Göynük'e çağırıyor sözü benim için çok önemli olduğu için daha önce de İbrahim Bey'le de konuşmuştuk. Bugün de e, İbrahim Bey'in bu kitabını birlikte tanıtalım diye bir Göynük ziyareti yaptık. Şimdi İbrahim Bey'le e, görüşelim. Evet İbrahim Bey.
Öncelikle hoş geldiniz. Şu anda huzurunda bulunduğumuz Akşemseddin Hazretleri'nin manevi tasarrufunun son derece fake fake tezahür ettiği bir ortamdayız. Akşemseddin Hazretleri gerçekten bir Allah dostu. Akşemseddin Hazretleri'nin on iki tane çocuğu var. yedi erkek, dört tane kız çocuğu var. Hemen yanı başında bulunduğumuz, manevi huzurunda olduğumuz Akşemseddin Hazretleri'nin hanımı ve dört kızı şu anda burada metfun. Bugünle münhasır olan özellik nedir biliyor musunuz? Kızı Fahrünisa Hanım'ın böyle bir bin dört yüz kırk sekiz yılında Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde, Kadir Gecesi'nde Hakk'ın rahmetine kavuşması.
Evet.
Özellikle Fahrünisa Hanım'la beraber kızı Zeynep de ablasının hasretine dayanamadı ve bin dört yüz kırk sekiz yılında ikisi de aynı anda rahmetli oldu. En küçük kızı, en küçük kızı ise ablalarının yine ablalarından sonra iki ay sonra o da rahmeti Rahman'la kavuştu. Bu yönüyle gerçekten çok farklı özelliklere sahip bir ortamda bulunuyoruz.
Evet.
Akşemseddin bahsettiğim gibi Akşemseddin Hazretleri'nin evet Akşemseddin Hazretleri gerçekten çok farklı.
Bugünün önemini bahsetmiştiniz.
Öncelikle siz böyle bir Ramazan gününün yirmi yedinci gecesinde sizlerle beraber olmak gerçekten çok keyif verici, çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Bugün de Kadir Gecesi olduğu için diyorsun.
Evet, Kadir Gecesi olduğu için özellikle Fahrünisa Hanım'ın e, metfun bulunduğu yerdeyiz ve rahmet rahmet Rahman'a kavuştuğu bir yerdeyiz. O yönüyle çok farklı gerçekten.
Allah rahmet eylesin. Peki sizi bu kitabı yazmaya sevk eden şey nedir İbrahim abi?
Evet, özellikle Akşemseddin Hazretleri'nin tanınmaya değil, e, tanıtılmaya değil, tanınmaya ihtiyacı olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Akşemseddin Hazretleri gerçekten çok iyi bilinmediğini düşünmekteyim. Akşemseddin Hazretleri sadece İstanbul'un manevi fatihi olarak adlediliyor. Oysa Akşemseddin Hazretleri'nin çok farklı özellikleri var. Siz biraz önce bahsettiniz. Akşemseddin öncelikle bir doktor. Hem bedenlerin hem ruhların doktoru. Pastör'den dört yüz yıl önce ilk mikrobun tarifini yapan Akşemseddin Hazretleri. Aynı zamanda bir ziraatçı, aynı zamanda bir botanikçi. Gezdiği dolaştığı yerlerde nebatat dile gelir. Ben falanca hastalığın çaresiyim diyen bir Allah dostundan bahsediyoruz. Onun için gerçekten mikroorganizmalardan bahseden yine Akşemseddin Hazretleri, hacamatın öneminden bahseden yine Akşemseddin Hazretleri, Maddetül Hayat adlı bir kitabı var ki bine yakın hastalığın çaresi orada hayat öz suyu diye tabir edilen o kitapta e, ifade edilmiş. Yani kısaca Akşemseddin Hazretleri gerçekten e, bilinmeye ihtiyacı olan bir Allah dostu. Yeni kuşaklara özellikle Akşemseddin Hazretleri'ni tanıtmak zorundayız. Biz de özellikle bahsettiğim gibi Akşemseddin Hazretleri ve dostları sizi Göynük'e çağırıyor kitabımızdaki ibaremiz bu. Niye bu kitabı, bu ismi verdiğimizi kısaca söylemek isterim.
Buyurun.
Biz bu kitabı çalışmasını iki bin on beşte tamamladığımızda İstanbul Hüdayi Vakfı'ndan seksen tane öğrenci grubu Göynük'e geldi. Biz bu misafirlerimizi Göynük'te e, Akşemseddin Hazretleri'ni anlatırken hemen karşıda bir organizasyon düzenledik. Ben de Akşemseddin Hazretleri'ni anlatmaya başladım. Takriben kırk beş dakika sonra öğrencilerden bir tanesi dedi ki İbrahim abi biraz acele eder misin dedi. Tabii hepimiz şok olduk. Ben de dedim ki kardeşimize dönerek yüzüne, kardeşim dilimi sürçtü, yanlış bir ifade mi kullandım dedim. Hayır abi dedi. Başını öne eğdi, yutkundu. Biraz sonra kendini toparladı. Dedi ki abi Akşemseddin Hazretleri beni çağırıyor dedi. Gerçekten buraya Akşemseddin Hazretleri'ni çağırmadığı kimse gelemez. Rüyasında göre, rüyasında görüp de ertesi sabah burada olan onlarca insanla karşılaştık. Ve biz bu ibareyi de Akşemseddin Hazretleri ve Dostları Sizi Göynük'e Çağırıyor kitabımıza bu ismi koyduk. Peki.
Sempozyum falan mı yapılıyor burada? Ne yapılıyor?
Evet, Akşemseddin Hazretleri tanıtma adına bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri sempozyum e, e, yapılıyor. Niye yapılıyor?
Evet.
Akşemseddin Hazretleri'nin tüm yönleriyle tanıtılması için, gelecek kuşaklara aktarılması için, az önce bahsettiğim özelliklerini.
Evet.
Onun için e, burada bu kitabımıza tüm özellikleri koyma gereği duyduk.
Evet.